Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağım. Her zamanki gibi. Haydi bismillah diyerek yapalım. Bu videoyu en fazla on abone bekliyorum. Fazla istemiyorum yani. Vodka vodka bakalım ya. Hadi gel.
Lan kabul nasıl?
Şunu şuraya koyalım. Bu arada daha iyi.
Tamam.
Aa, M, M dört yüz on altı var.
Bitir tam ayarları.
Alırız. Severiz de. M dört yüz on altı silah yani sevilir.
Ben kaçak mıyım? Ben de alta gider yapıyorum.
Ve bilinen bir silahtır.
Ben altta şimdi daha bir
Ve çok güzel.
ben
Güçlü bir silah. Ama ben şu an öleceğim. Yeter, bir ortaya çıkın.
sen nasıl
Onun ortaya çıksanıza. Bir göremiyorum da. Allah'ım biraz. Gel. Şuraya gel. Bir gel en sonunda. Sal bana kendini ya. Korkuyor musun oğlum? Korkmayın, çok bir şey yapmayacağım. İki mermi sıkacağım, biter zaten. <laughs> Ama öleceğim. Böyle dediğime göre öleceğim demek. Buralara girmişler. Neden? Kapılar açık. Cidden girmişler ya. Hadi bakın. Buradan girmişler. Belli. Hiç mi yok la dürbün? Hiç yok. Beklenirdi böyle bir şey. <laughs>
Almış almış.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oy. Lan kim sıkıyor?
Hmm. Hmm.
Evet. Oha! Havada yattım. Samet havada yattım. Samet havada yattım. Ben niye toplu seçiyorum?
Top alabilirsin.
Ayak dileyen kim? Ayak dileyen.
dört x Y. Yani dört yüz on altının nasıl mermisi olmuyor? Mermi diyorum. Dürbün yani. M dört yüz on altıya bir tane dürbün bulmamız lazım. dört yüz on altı. dört yüz on altı M dört yüz on altı. Oğlum ne diyorum ya?
Oğlum bu hala ne işe yarıyor anlamadım. Niye bakıyorum?
Oo. İyi. Sağlık kitimiz fazla.
Abi böyle gelmiş lan sana.
Yani iyi ortalama. Oğlum. Şehrin en dibindeyiz. Alan gelse vuracak.
Samet.
Gelse züppe olacak. Bir tane araba bulayım da gideyim. Dur. Ben seni görüyorum. Mal değil. Al. Birçoğunuz beni kötü oynayabilirsiniz ama o kadar da değil yani.
Hayır hayır. Hayır Samet hayır. Samet hayır. Samet hayır.
Tamam. Devam edelim.
Yok Samet.
Nerede bu adam?
Atlarım. Lütfen Samet hayır.
Neredesin? Ortaya çıkar kendini. Öyle pus kurunca olmuyor. Pus kurunca adam mı olur? Ya. Şimdi bir Ruins'e gidelim. Ruins önemli.
Keseyim lan. İki hesap. Oğlum iki hesap kula ya keşke kayıtlı olsaydı ama. Ya.
Bismillah. Dur. Kim bu?
Şimdi sende.
Ben bizi kaldırmaya git, bizi kaldırmaya git.
Lan üç S attım lan. üç S. üç S attım, hala ölmüyorlar. Israrla ölmüyorlar. üç kişi gelmişler. Hala ölmüyorlar.
Bizi kal beni kaldırsana direkt. Ne olur beni kaldır ya. Sesle beni kaldır.
Kim lan bu? Her neyse boşver. Ben yoluma devam edeyim. Bismillah. Uçarak gitmeyi düşünüyordum.
Ya hayır ya.
Daha hızlı gider diye düşünüyorum. Her neyse dramatik yetenek gibi. Tamam. Ondan sonra gerek yok işareti. Ruins geldi. Ya yavaş yavaş geliyor. Rumis geldim. Rumis. Her neyse. Harcamayacağız. Ama Barkle'ı bulması da zor ya. Barkle'ı. Barkle mal mısın? Duymuyor mu beni? Birileri var burada eminim. Ama Barkle var mı ondan hiç emin değilim.
Allah'ım. Allah'ım. Ya abi niye bilmiyorsunuz kaçak ya?
Tamam. Devam edelim.
Bir de biz admin de atmıyoruz.
Tamam. Thompson var. Gerek yok. Benim şu an silahlarım iyi. Ne oldu? Ne oldu?
Abi onlara ver admine, tamam mı? Admine ver.
dört x'de. dört x nerede lan? Ha, burada. Birisi var burada.
Vallahi.
Aseliye. Oğlum alt tarafı aseliyici oldum. Ne oldu? Götüm çok kalkmadı yani. O kadar şey değil. Hevesli değilim oğlum.
Ne biliyor musun?
Çok aldım ben aseliyi.
Alması kolay bir şey de değil yani. Birazcık zor.
Belki adam U C'ye çıkar.
Barkıl. Allah senin belanı versin ya Barkıl. Sen nasıl bir Barkılsın?
Oğlum Barkın abi tekte çıkarsan var ya çıkarırım ha.
Altı kişi öldürmüşüm, ne oldu?
Güzel.
Acaba?
Güzel. Kötü değil.
Altı kişi.
Ölüm duyurusu güzel.
İyi, altı kişi.
Ölüm duyurusu bayağı iyi.
Götüm kalkmadı yani.
Oğlum. Hava efekti falan değil lan.
<laughs> Ama benim arabam nerede diyecektim.
Sen bunun neresini seviyorsun?
Kesinlikle orada. Ben mal mıyım? Haritaya neden bakmıyorum? Durma.
Yok.
He, bir şey diyeyim. <laughs> Mermi gördüm mü alırım.
Küçük sahne kimse.
Ne gerek var?
Ha, o mu?
Ne gerek var? Oğlum sen neden buna takılmıyorsun?
Ne var?
Bak sen
Hangisini?
bunu atıyorum. Bu nasıl oluyor ya?
Yapan bir tane M dört yüz on altı var ya.
Lazer. Bunda lazer olması lazım. Tamam.
Bence oyunun en güzel
Çabuk çabuk. Çabuk.
Çünkü sen
Bismillah. Haydi.
kanka.
Aha. Alan geliyor lan. Hızlı it. Hızlı.
Kertenkele bin
Baki kertenkele. otuz bir.
Adam kertenkele kertenkele yalan kertenkele. Oğlum kertenkele de hiç sevmiyorum. Silah
Lan. Bir tane hayvan. Aa, kısıtlı bölgede.
Bir ses çıkıyormuş.
Sıçtım. Oh. Kurtuldum. Arkadaşlar bu arada size konuşma halinde kalmaya çalışıyorum. Tamam. <clears throat>
Şu an bizi izliyor.
Ne diyorsun? İnşallah M yirmi dört çıkar.
Ya sekiz level tamamdır.
Hangi hayvan açtı burayı?
Keşke yüz seksen tane olsaydı şu set falan.
Buraya atlasaydım ben de. <laughs> Tamam. Mal değilim ben. Nasıl? Mal.
Arabada mı desem?
Bunda bir bok yok.
Hiçbir bokum var.
Benim bombalar normalde işime yaramıyor. At. Gereksiz. Bana göre bir gereksiz yani. Çok kullanmıyorum. Bana göre mermi önemli. Mermi olmazsa silah sıkamazsın. İlk defa öğreniyorsanız oha. O zaman P U B G hiç oynamıyorsunuzdur. Birazcık dolanalım. Güzel geyik. Havada karada gidersin be sen. Of, elim ağrıdı. Drop düşüyor. Drop'a hemencik. Yoksa bu gece uyuyamam. Zar zor uyuyorum. Uyurum. Gel bakalım. <laughs> Drop kiminse drop'a yaklaşanları vuracağım. Bunu önceden şey yapmıştım zaten. Düşünmüştüm. Ya bunu da düşünün. Hmm. Çukur.
P doksan çıkacak. Her neyse nasıl çıktı? İyi. O da iyi. İyidir. Direkt öldürdüm.
Arda diyorum. Arda ne var?
Düşünmedim hiç. Öldürdüm.
Ne? Abi şu en yeni gelenler var ya.
Piç. A V M'si var.
Abi at ya. Vallahi çok da Arda herkes
Lan ben illa maçı kazanmam mı gerekiyor ya?
Kendini harbiden kendisi bir şey san. Allah'ım adam kendisini bir şey sanıyor çocuk. Yüzüne gelsin ki kendisine tüküreceğim.
Dediğim gibi aseleci olmak zor bir şey.
Abi çok kendisini çok iyi oynuyor sanıyor.
yirmi beş kere aseleci olmuş. Yani o bile çok bu oyunda. Oğlum bir tane hayvan gitti öldürdü ya beni.
Bir şey diyeyim, ben akademide kimle kimsenin sözünü
A V M'si var diye
adam akademisi iyice.
A V M'si yok da yoksa da oha. Metal oyundan bakalım. Bu kim ben de bilmiyorum.
Ya bana ne oğlum, Ahmet ablasın bana ne, o benim değil.
Şimdi ne yapalım?
Abi Asil sen hepsini anlat.
Brawl Stars oynayak.
Asil sen hepsini Arda'ya anlat.
Sıkıldım oğlum P U B G'den. İki oyun aynı anda oynayalım.
Asil sen hepsini anlat.
Öyle çok isteniyor yani. Bu videoya yani güzel bir, bir tane like abone gelir.
Ar- ben onun takımında değilim de Asil söylesin. Ben bu el onun takımında değilim.
Yok kardeşim yok. Yok. Yok da şuraya girer misin? Yine de on beş altın var. Çok büyük bir başarı. on beş altın ne yapayım ben? Gideyim kurabiye mi alayım anne anneme? Neden böyle dedim ben de bilmiyorum. Her neyse. Aşamalı oynayak. Yok ya. Aşamalı oynayasım da yok. Of. Ama ben bu <laughs> bu karakteri çok merak ediyorum ya. Ay ay karnım ağrıyor bugün.
Ya. <laughs> Edgar alacaktım da her neyse. Sana Belle'yi önerecektim. Hadi la. Karşı takım seçmiyor. Doğru seçiyorlar ama biz göremiyoruz. Ben öyle biliyorum. Yine artık oynamamışım ya. Unutmuşum. Tamam, başlayalım. <laughs> Sen kimsin lan? Kenji misin sen?
Only new beginnings.
Kenji'ymiş evet.
We must fight for peace.
Yani şey, bu Kenji ölür. Kenji efsaneli karakter. Öyle Kenji deyip geçmeyeceksin yani. Değil mi canım benim? Hayvan. Birisi kırk. Nasıl öldü? Bizim buraya gelenler ölüp. Ö- ölüp diyorum. Ölüp. <laughs> Hayvan ben öldüreceğim lan. Öldürmek önemli değil de yani. Biz de bir kişi öldürek yani. Ma
The spirits are calling my name.
Ben çok sinirleniyorum.
Fight for my ancestors.
Bu maçtan sonra zaten kalkacağım, videoyu da bitireceğim. Şimdiden söyleyeyim ya. Ha, tamam. Yeter ya. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Dur ya, bir şunları açak ya. Bir şunu açak. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Tamam, hadi görüşürüz.